Ada Masalı yeni bölümde neler olacak? Videoya geçmeden önce, Poyraz'a bir şey olmasın diyenler videomuzu beğenin, bu fikirde olan kaç kişi olduğumuzu görelim. Dizimizin yeni bölümünde Poyraz anlatacağı kazadan sonra ortadan kaybolacaktır. Bu süreçte Haziran çok zor günler beklemekte. Poyraz'dan haber almayan Haziran için bu durum bir yıkım olacak. Tüm ada halkı Poyraz'ı bulmak için seferber olurken Haziran iyice umutsuzluğa düşecek. Poyraz'ın annesi Haziran'a destek olurken Haziran Poyraz'ın annesine çok kızacaktır. Poyraz'ın annesi ve Haziran arasında bir yüzleşme olacak. Poyraz ortaya çıktığında ise tüm gerçekler gün yüzüne çıkacak. Gerçeklerin ortaya çıkmasıyla Haziran ve Poyraz barışacak. Böylelikle Poyraz ve annesi arasında da buzlar yavaş yavaş eriyecek. Analiz videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.